Merhaba, bugün YKS sürecim nasıl geçtiğini, hedeflerim nelerdi, nereyi kazandım, o süreç nasıl işledi, bu bölümü kimya mühendisliğini neden tercih ettim, aklımda sadece kimya mühendisliği mi vardı? <laughs> Ve daha çok aslında odaklanacağım kısım YKS süreci ve psikolojik kısmı olacak. Çünkü ben genelde YouTube'da şu videoları görüyorum. YKS'de işte 15.000 nasıl yaptım, netlerinizi nasıl arttırabiliriz gibi videolar görüyorum. Ama benim daha çok ihtiyacım olan YKS dönemimdeyken psikolojik destekti yani. Daha önemli olanın psikolojimiz olduğunu düşünüyorum. Ne olursa olsun yani. Eğitim sistemimiz bizi önemli olanın senin somut olarak başardığın şey olarak gösteriyor. Yani sen somut olarak toplumun algıladığı başarı seviyesini yaptığında senin değerli olduğun söyleniyor. Bu ailemiz tarafından da olabilir, okul tarafından da olabilir, toplum tarafından da olabilir. Bilinçaltımız da böyle yapıyor. Çünkü biz doğduğumuzdan beri bu böyleydi. Yani ilkokuldayken başarılı öğrenci ödüllendirilir. Ortaokuldayken böyle. Bir tık bir ödül ceza sistemi çok fazla var Türkiye'de. Aile başarılı olan öğrenciyi hep mesela misafirlere, akrabalara böyle şey yapar işte. Ayşe okumayı çok hızlı öğrendi. Ayşe okumayı birinci sınıfa başlamadan öğrendi gibi. Bu arada bu da sağlıklı bir şey değil yani. Bununla alakalı araştırmalar okursanız. Mesela okumayı birinci sınıfta okuldan önce öğrenmenin bir yararı olmadı. Hatta zararı olabileceği bile var yani. Hani demek istediğim toplumsal olan algı doğru değil. Hani Ayşe sürekli mesela okumayı erken öğrendi diye veya matematik sınavlarında birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta bilmem ne kaçıncı sınıfında iyi alıyor diye akrabaları bu söyleniyor. Telefonda duyuyoruz biz bunu işte. Mesela Ayşe dedi ki annem başkalarına bunu çok iyi bir şeymiş gibi lanse etti. Böyle anlattı. O zaman bu çok iyi bir şey ve ben böyle değerli oldum. Hani o odada benim konuşulma sebebim benim matematikte iyi yapmamdı veya okumayı iyi öğrenmemdi. Odada bu sebeple ben konuşuldum. Bu sebeple ben tebrik edildim. Bana herkes güler suratlı baktı. Aferin Ayşe dedi. Çok iyisin dedi. Ve ben bu şekilde değer kavramımı başarım üzerine odakladım. Ve bu çocukluktan başlayan bir şey genel olarak. Ve bu bizi inanılmaz etkiliyor. Anlatamam yani. Çocukluğumuzda bu şekilde başlayan bizim değer algımız ortaokula da taşıyor, liseye de taşıyoruz ve üniversiteye de taşıyoruz. Şimdi biz YKS süreci hakkında bu kadar yıllar boyunca üstümüze YKS, 12. sınıfta YKS'ye gireceksin, YKS, YKS dendiğinde ve çat 12. sınıf geldiğinde, YKS geldiğinde biz böyle Böyle kalıyoruz. Yani ben de öyle oldu. Hani gerçekten başarılı bir öğrenciydim. Özel bir fen lisesinde okudum burslu olarak. Ve hani 9, 10, 11. sınıfta iyi sonuçlar gördüm. Hani mesela okul beşinciliği gördüm, okul birinciliği gördüm, ikincisi, üçüncüsü falan gördüm. Hani 15. 20. de olduğum oluyordu ama genel anlamda böyleydi mesela ve bu benim için başarılıydı. Ama mesela şu da çok saçma, şu an fark ediyorum. Mesela okul atıyorum altıncısı olduğum için başarılıyım. Hayır. Okuldaki insanlara göre bir sıralama yapılıyor aslında. Hani bizim başarı kavramımız da yanlış. Mesela YKS'de 3000. olduğun için Hacettepe Bilgisayar Mühendisliğine gidebiliyorsun. Ama 8000. olduğunda gidemiyorsun. Ve bu Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği'nin çok başarılı bir bölüm, çok iyi bir bölüm olduğunu göstermiyor. Aslında mesela 2022 yılında sanırım 3500 almıştı. Mesela 2022 yılındaki benim yaşımdaki işte ve mezuna kalanların toplumsal algıyla seçtiği bölümlerin sıralaması aslında bu. Yani bu bilgisayar mühendisliğinin çok iyi olduğunu, çok başarılı bir bölüm olduğunu göstermiyor. Siz 3500. olduğunuz şunu gösteriyor. Siz yaklaşık 2 milyon öğrenci aynı sınava girdiniz, aynı soruları çözdünüz ve senin yaptığın netler sıralandı böyle işte. Sen 79 net yaptın, öbürü 78 net yaptı falan filan böyle sıralandı. Sonra sana bir sıralama sonucu geliyor. Zaten kimse Türkçe'de kaç doğru yaptı, onu yaptı, bunu yaptı. YKS'de ona bakmıyorsun zaten. Sadece sıralamaya bakıyorsun ve diyorsun ki mesela 3500. oldum. Ve sonra bakıyorsun <clears throat> mesela 3500. olduysanız gidip Hacettepe Kimya Mühendisliğini kimse tercih etmez. <coughs> Neden? Çünkü Hacettepe Kimya Mühendisi 2022 yılında 50 binle kapadı. Şimdi 50 binle kapıyorsa bu bölüm diyorsun. Ben 3500. yaptım, ben puanımı harcayamam diyorsun. Herkes böyle düşünüyor, tamam mı? Ben mesela 50 bininci oldum ve 50 binle kapadı bölüm. Son giren kişi bendim. Mesela ben gidip de 100 bininci olan, 100 bin sıralaması olan bir bölümü hiç düşünmedim. Ama mesela bana bu bile çok saçma geliyor. Şimdi ben bilgisayar mühendisi değil, kimya mühendisliğine geldim. Sebebi ne? Puanımın buna yetmesi. Ama kimya mühendisi neden 50 bininci sıralamada? Mesela şu an 30 bin, 35 bine çekti mesela. ODTÜ'de benim girdiğim sene 18'di. Şu an 9 bine mi 10 bine mi ne çekti? Yükselişte olan bir bölüm mesela. Yükselişte de yani büyük ihtimalle toplumun bir algısına soktular hani kimya mühendisliğini. Hani bir yerlerde haberlerde çıktı veya YouTube'da kimya mühendisi hakkında video çeken çok insan oldu büyük ihtimalle. Ve bu şekilde toplum dedi ki tamam, kimya mühendisi de kabul edilebilir bir meslek. Fabrikalarda iş bulunabilir.
Yeni bir algı oluştu ve şimdi de kimya mühendisi yükseliyor. Sonra ne oldu? Mesela bilgisayar mühendisi yapay zeka çıktı dendi. Yapay zekayı yaptırabiliyoruz. Herkes de bilgisayar biliyor, kodlama biliyor artık. Bilgisayar mühendisliği bu kadar revaçta olan bir bölüm olmasının bir anlamı kalmadı. Hani ben 3500. oldum. O zaman artık bilgisayar mühendisliği yazmayayım denip bu 4000, 4500, 5000 diye düşüyor şu an bilgisayar mühendisliği de mesela tüm üniversitelerde. Yani bu tamamen o senenin toplum algısıyla alakalı bir şey. Mesela yurt dışında her şey çok daha farklı olabiliyor. Mesela yurt dışında kimya mühendisliğinin puanı çok yüksek. Neden? Bu şekilde, yani oradaki toplumun algısı da bu şekilde. Hani bir yerden başlamış. Hani size anlatmak istediğim şey gerçekten şu. Siz YKS'de kaç bininci olacağınıza, kaç yüzüncü, kaç yüz bininci olacağınıza bu kadar odaklanmayın. Sebebi şu, hiçbir şey öngöremiyorsunuz. O sene bir anda bir şey oluveriyor, her şey değişiyor. Mesela ben kendim hikayemi anlatacağım şimdi size biraz daha somutlaştırmak için olayı. Ben ortaokulda okulda yazılım dersleri alıyordum. İşte haftada bir saat, 2 saat vesaire. Genel olarak da insanların çok keyif almadığı derslerden ben keyif alıyordum. Bu yüzden de hani bilgisayar hocamız bana diyordu ki hani keyif alıyor olman çok iyi. Hani kendini bence geliştir bu konuda falan diyordu. Ben de çok geliştirmedim. Sonra lisede ben bir sene robotik, bir sene de pandemiye denk gelen senede de yazılım yazdım. Yazılım uygulamaları. Evde de gerçekten üzerine koyup bayağı bir çalıştım. Arduino'da bayağı bir sensörler, o bu üstüne koydum. Ve sonra bu benim bayağı hoşuma gitti. Hani sensörlerle uğraşmak, Arduino kodlamasıyla uğraşmak vesaire hoşuma gitti. Sonra ben dedim ki direkt 11. sınıfta, tamam bu benim hoşuma gitti. O zaman ben Arduino yapan hangi bölüm var? Elektrik elektronik mühendisliği. O zaman ben elektrik elektronik mühendisliği düşüneyim. Ama yani lise bilginle ve lisede öğrendiklerinle böyle bir yorum yapmak o kadar zor ki. Hani üniversiteye gelmeden hangi bölümün ne olduğunu zaten anlamıyoruz ki bölümü okurken de anlamıyoruz. Hani iş dünyasına girdiğimizde zaten aslında biz mesleği tam olarak öğreneceğiz. Neyin ne olduğunu anlayacağız. Şimdi devam ediyorum hikayeme. Hani büyük resmi görmenize yardımcı <laughs> olmaya çalışıyorum şu anda. Elektrik elektronik istediğime karar verdim. Sonra 12. sınıfa ben böyle başladım ve bu arada araştırdım da baktım. ODTÜ elektrik elektronik 2500'de kapanmış 2021'de. O zaman ben dedim ki 2022'de de yaklaşık 2500'de kapar. Ben ODTÜ elektrik elektronik kazanacağım dedim. Böyle bir şey, bir cümle çıktı, kafamda oluştu. Başka hiçbir seçenek yok. Başka mühendisliklere bakayım, ona bakayım. Eşit ağırlık istiyor muyum ben? Psikolojiyle ilgileniyorum. Aslında psikoloji okuyabilirim.
Kendimi güzel savunabiliyorum, ifade biçimim güzel, hukuk okuyabilirim. Ben sadece o an Arduino kodlamasından hoşlandığım için bunun daha fazlasını öğrenebilirim deyip kafama bunu kodladım. Neden? Çünkü şimdi sayısal öğrencisiyim zaten. Eşit ağırlığa zaten şimdi değiştirsem çok şey, iş. Bunu aileme açıklamak zor. Okul laf edecek, almayacak. Sayısal zaten daha mantıklı, daha çok bölüm seçeneği var vesaire. Hayır, yani sayısalda çok bölüm seçeneği olması bir şey ifade etmiyor. Zaten bir tane meslek sahibi olacaksınız. Bir bölüm okuyacaksınız zaten. Ne istediğinizi iyi düşünmeniz lazım ve ama ne istediğinizi düşünürken toplumsal normların farkında olup düşünün. Hani mesela ben şu an Arduino'ya hoşuma gitti. Elektrik elektronik dedim ama acaba elektrik elektronik çok başarılı gözüküyor ve ben şu ana kadar başarılıyım. Çok başarılı bir bölüm ve hani geçerli olan, statüsü olan bir bölüm olduğu için mi ben bunu istiyorum? Hani benim tek ilgi alanım bu değildi ki. Sadece diyorum 15-20 saat toplam Arduino eğitimi görmüşüm. Ama ben mesela senelerdir psikoloji kitabı okuyorum. Senelerdir kendimi iyi ifade edebiliyorum. Mesela bunları hiç düşünmedim. Veya kimya dersini çok seviyordum hep. Hiç düşünmedim. Kimya dedim, eczacılık dedim. Geçtim. Hani kimya mühendisliği terimi zaten bana tercih döneminde geldi. Ben tercih dönemine kadar kimya mühendisliği bir bölüm olduğunu bilmiyordum bile. Hani kimya mühendisliğine nasıl geldiğimi anlatmaya devam edeceğim. En son ne demiştim? 12. sınıf başladı, işte yaz kursu başladı bir anda böyle Ağustos'ta bir anda okula gidiyoruz ve şey hani TYT, AYT, TYT, AYT böyle şey oldum. Ne yapacağız falan oldu ve hani çok netim yoktu, 2500 yapacağım. <laughs> 2500. olacağım falan. İşte derslere giriyoruz. Hocalar hedef soruyor. Ben de söylüyorum. Hani bu şekilde söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Sonra zaten hani başarım yüksek ama netlerim o kadar yüksek değildi. Hani okul sıralamasında önce iyi başladım yine 12. sınıfta. 7. 8. falan başladım bir ilk sınavlarda. Sonra benim sıralamam düşmeye başladı. Çünkü netlerim değişmiyordu pek. Yani 15, 17. falandım. Hani normalde hiç görmediğim sıralamalar. Ve gerçekten netlerim artmıyor. Yani TYT'de hep net, aynı netler. İşte yaklaşık 60, 70, 80 arası bir şey. Bir ara TYT'de süre arttırıldı bizim senemizde. O zaman işte 60'tan 75'e falan artmıştı. Sonra işte son aylarda 75'ten 85 falan oldu. Sonra AYT'de 40, 45, 50 hani anca zorluyordum bunu bayağı bir. Sonra ne oldu? YKS'de, bu arada YKS benim en iyi sonucum. Hani deneme sınavlarımın arasında. Mesela ben AYT'de 60 net görmedim hiç. Orada gördüm yani. Hani TYT'de hiç bu kadar yüksek bir net yapmamıştım. AYT'de hiç bu kadar yüksek bir net. YKS'de yaptım. Nasıl oldu? Hem bizim sınav, biz 2022 senesi bir tık kolaydı. Hem de gerçekten en çok full odaklanıp çözdüğümüz sınavı olduğu için birçok kişinin öyle oluyor zaten. Hani bu konuda da gerilmeyin. Tekrar konudan dağıldım. Tekrar şeye geleceğim. Eylül, Ağustos sürecinden bahsedeceğim. Sonra ben önce Ağustos'a yüksek motivasyonla başladım. Gerçekten ders çalışmayı istediğim için ve hani mental olarak da ortalama seviyedeydim. Yani çok iyi de değildim, çok kötü de değildim. Başladım bir şekilde. Sonrasında ben hiçbir zaman tam derse odaklanamadım. Hani tek işimin ders olması gereken bir senede hiçbir zaman bu olmadı. Hani böyle bir tık endişelenmeye yatkın, alınganlığa yatkın bir yapım var. Hassas bir yapım var. Bu yüzden işte arkadaşlık olaymış, oymuş, buymuş, aileymiş, netlerimmiş, oymuş. Benim kafamı dağıtan çok şey oldu. Ama mesela yani çok küçük şeyler de benim kafamı dağıtmaya başladı. Çünkü o kadar stres seviyem yüksekti ki normalde üzülmeyeceğim şeylere üzülmeye başladığım bir dönemdi. Yani o gün biri bana bir şey diyordu ve ben normalde onu birkaç dakika içerisinde kafada işleyip yapabilecekken YKS süreci o kadar stresliydi ki biri bana bir şey dediğinde ben o saatlerce bu bana niye böyle dedi? İşte ben ona yanlış bir şey mi dedim? Beni sevmiyor o yüzden mi dedi? Diye çok abartabiliyordum yani. Bu da tamamen beyniniz o dönem o kadar çok stresli ve somut düşünmeye alışkın ki hani sürekli bir şeyler iyi olsun, daha iyiye gitsin diye düşünmeye kodluyoruz. Çünkü alışkanlık oluyor. Hani sabah işte sürekli bir telaş içindeyiz. İşte sabah kalktım. Sabah kalktığında bile ilk düşüncen işte bugün matematik dersi var. İşte zaten netlerim kötü. Bugün iyi dinleyeyim. Yani işte yarın AYT denemesi var. O zaman bu akşam AYT biyolojideki solunum sistemini çalışayım falan. Hani sabah kalktığında bile bu düşüncelerle kalkıyorsun. Şimdi beyin zaten nasıl sağlıklı olsun? Hani bu kadar yüksek stres varken ki 17-18 yaşımız hem hani ergenliğin değişik bir evresi, bitiş evresi gibi ama kişiliğin aslında hiç oturmamış vesaire vesaire. Aa, makine çalışıyor. Şu an çok uzun sürebilir bu makine sesi. O yüzden devam edeceğim. Beyniniz stres yönetimini oldukça zayıf tutmaya başlıyor bence. Zaten hani bizim bir kimya hocamız vardı. Hep derdi ki YKS sadece hani net sıralaması değil, konu çalışma sıralaması değil, aynı zamanda mentalde bir savaş derdi ve çok doğru. Normalde bir tık daha güçlü bir duruşum var benim şu anda mesela ama o dönem öyle olmadı.
O dönem gerçekten hani benim bildiğim Irmak yoktu o sene. Ve bunun sebebi de gerçekten kendimden en iyiyi bekliyor olmam. Çünkü kendimi en iyi yakıştırıyorum. O dönem böyleydi. Hani okuduğum, o dönem yazdığım günlüklerde bunu anlıyorum. Ve aynı zamanda 9. sınıfta da yazdığımız bir mektup var. Bizim 12. sınıfta mezuniyetimizde verdiğimiz. Şunu yazmışım kendime. Umarım bunu okuduğunda ODTÜ, Boğaziçi veya İTÜ'de yazılım mühendisliği kazanmış olursun. Şimdi bir kere ODTÜ, İTÜ veya Boğaziçi yazılım mühendisliği diye bölüm yok. Hani bir, bunu araştırmamışım bile. Hani o kadar ezbereyiz ki aslında. Hani çünkü toplumsal öğretilen şey bu bize. Bilgisayar mühendisliği iyidir, tıp iyidir, hukuk iyidir. Diğerleri neyse. Yani mesela hani kimya mühendisliği okuduğumu söylediğimde çoğu insan şey oluyor. Kimya okuyorsun yani. Ne yapacaksın kimya okuyup? Laborant mı olacaksın? Gibi tepkiler alıyorum. Bir, evet kimya okuyup laborant da olabilirdim. Çok güzel bir meslek bence. Kimya ile ilgilenmek, kimya bilim dalı çok güzel bir dal. Yani hani sen bu konuda sanırım okudun bilim dalını, kimya bilim dalını okudun, eminsin. Laborantlığın iyi bir meslek olmadığına eminsin. Böyle şey bir yüz ekşiterek böyle cümleler kuruluyor. İki, kimya mühendisi ne yapıyor sorusu geliyor. Ama böyle biraz değişik bir ses tonuyla geldiği de oluyor. Normal geldiği de oluyor. Anlatmaya çalışıyorum az çok falan. Hep bir böyle. Veya YKS sürecinde mesela biriyle konuşuyorsun. Diyorsun ki işte 12. sınıfım. Aa diyorsun, hedefler yüksek mi falan diyor. Ben de evet işte bakalım diyorum. Hani genelde çok öyle söylemiyorum. Hani yabancı biri veya öyle konuştuğum birine. İşte diyor bilgisayar mühendisi falan mı? Tıp gelir mi falan. Sende tıpçı tipi var falan. Dostum ben de niye tıpçı tipi olsun? Hani tıpçı tipi ne demek? Şuna gelip bağlayacağım ben. YKS senesinde de genel anlamda stres yönetimimi iyi yapamadım. Bunun sebebi de bir psikolojik yardım almadım. Eğer siz de benim gibi bu stres yönetiminizde zorlanıyorsanız YKS döneminde okulunuzun yani maddi durumunuz iyiyse kesinlikle bir psikoloğa, klinik psikoloğa, maddi durumunuz çok iyi değilse kesinlikle okulda psikoloğunuz varsa psikoloğa veya rehberliğe gidip işte ben bu konularda zorlanıyorum, hani kendimi sakinleştiremiyorum diye lütfen yardım alın. Ben bunu yapmadım ve hani o sene bunu yapsaydım daha mutlu olacaktım. Hani daha başarılı değil. Hani burada başarılı olması gereken şey daha başarılı olayım diye psikolojimi düzelteyim gibi düşünmeyin. Daha iyi hissetmeliyim. İlk önemli olan şey bu. Her şeyden önce kendiniz geliyor. Kendi mental sağlığınız, kalbiniz, sağlığınız çok çok önemli. Hiçbir şeyi Kız neşesi videosu gibi oldu bu ama hiçbir başarı, ailenizin cümlesi, toplumun cümleleri, işte hayalinizdeki meslek tanımları vesaire, bunların sizi üzmesine izin vermeyin gerçekten. Bakın benim hayalimdeki meslek elektrik elektronikti dediğim sebeplerden dolayı ve sene içerisinde de bu hiç değişmedi. Netlerimin hiç değişmediğini görüyor olmama rağmen ben hedefimi değiştirmedim. Biz Mayıs'ta, Nisan'da Hacettepe ODTÜ Bilkent gezisine geldik ve ben Hacettepe Elektrik Elektronik'in önünde fotoğraf çektirildim. Neden? Çünkü hala kafa burada. ODTÜ Elektrik Elektronik kazanamayacağım büyük ihtimalle 2500 ama burası 8000, o yüzden büyük ihtimalle buraya girerim diyordum Nisan'da ve netlerimin çok düşük olduğunu görüyor olmama rağmen hala toparlayacağımı düşünüyordum. Aslında yani biraz kör maymundu yani. Ama yine de neyse. Sonra ben sınava girdim, YKS sınavına. YKS sınavında çok heyecanlanıp, çok stres olup çözemeyeceğimden çok korkuyordum. Çünkü zaten tüm seneyi çok stresli geçirmişim. Niye olmasın ki yani? Ama gerçekten iyi odaklanabildim. Bu arada ben ses algım da çok yüksektir. Yani biri bacağını salladığında sınavda ben iyi odaklanamam. Hani o derecede benim hani biraz ses ve hareket, sürekli tekrarlayan hareketlerde dikkatim çok kolay dağılabiliyor. Bu yüzden ben YKS'den gerçekten korkuyordum. Hani odaklanamayacağım, bildiğimi yapamayacağım falan diye ama o anın adrenalini sana yaptırıyor. Mesela ben şu an hala vizelerde, finallerde odaklanmakta zorluk çekiyorum. Ama böyle aşırı önemli bir finalse, hani ya geçeceğim ya kalacağım gibi bir şeyse vesaire çok iyi odaklanıyorum. Bunu fark ettim. Bu yüzden YKS'de de böyle olacak. Yani yapacaksınız, emin olun. Bildiğinizi yapın. Elinizden geleni yapın. Geri kalanı da biraz akışa bırakın. Mesela ben elimden gelen buydu. O sene elimden bu geldi. Stres yönetimimi ben bu kadar yapabildim tek başıma. Başarım bu kadar oldu. Ne oldu? Sonuç geldi. 50 bininci oldum. Beklemiyordum. Hani çünkü tüm sene 2500 falandı ya. Tabii sonra YKS sürecini hani beklerken YKS'den sonra hani netleri yazıp hani kaçıncı olurum falan filan diye. Tahmini hesabım 50 bin ile 90 bin arasında ve 50 bininci oldum. Ve ben 50 bin ile 90 bininci arasında geleceğini anladığım zaman o net sihirbazlığına falan yazdırdığımda tabii YKS'ye girdikten sonrasında bahsediyorum. Şunu aratmaya başladım. Düşük puanlı mühendislikler. Mesela böyle şeyler aratmaya başladım. Neden? Çünkü olmayacağını biliyorum. Mezuna kalmayı kesinlikle istemiyorum. Tekrar bu stres yönetimsizliğimle başa çıkmak istemiyordum.
Ve dedim ki kendime, tamam mühendislik olsun, elektrik elektronik kesin olmayacak büyük ihtimalle, mühendislik olsun, ne olsun diye. İşte kimya mühendisliğini o zaman gördüm ve kimya mühendisliğine ikna oldum ben. YouTube'dan vesaire izledim bayağı bir video. Annemin arkadaşlarının çocukları vesaire vesaire. Biz 2 veya 3 tane kimya mühendisiyle konuştum ben telefonda. Bir tanesi mezun olmuştu, iki tanesi okuyordu. Ve onlardan da bir sürü bilgi aldım. Bunu yapın bu arada YKS tercih döneminizde. Neyse sonra ben kimya mühendisliğini bu şekilde buldum ve ikna oldum. Ama ben yine de böyle 15 tercihlik falan bir tercih yaptım. Bir sürü elektrik elektronik var. 6 tane falan elektrik elektronik var. 3 tane endüstri var. Bir tane, 2-3 tane en sonlarda kimya mühendisliği var. Benim kimya mühendisliği Hacettepe 11. tercihimde. 11. tercihim geldi. Hani diğerleri gelse diğerlerini okuyor olacaktım şu an. Hani hayat o kadar şey ki. Mesela en çok Eskişehir Teknik Elektrik Elektronik istemiştim. Hani küçük, hani bayağıdır o hayali biriktirdiğim için. Kümülatif bir şekilde o hayal büyüdüğü için onu istiyordum. 48.500'le mi ne kapadı? Ben 50.000'in 20. oldum. Yani arada belki bir yanlışlık fark var. Hani o an saniyelik işaretlemenizle alakalı tüm kaderinizin değişiyor olması. Bu yüzden diyorum hani çok önemliymiş gibi düşünüyoruz ama aslında o kadar önemli değil dememin sebebi bu. Hani ben Eskişehir Teknik Elektrik Elektronik okuduğumda sadece mutlu olacağımı düşünüyordum ama Hacettepe Kimya Mühendisi okuyorum. İkinci sınıfım şu anda. Şu an yurt odamdayım ve gerçekten mutluyum. Bölümümden de memnunum. Şu an mesela yavaş yavaş bu sene, bu dönem bölümle alakalı dersler almaya başladık. Mesela kütle enerji dersi alıyoruz, sayısal çözümleme dersi alıyoruz. Bölümle daha alakalı, kimya ile alakalı fiziko kimya, analitik kimya alıyoruz ve bu dersler gerçekten keyifli geldi bana şu anda. Mesela o da arkadaşım elektrik elektronik okuyor. Hani tamamen tesadüfi hayatın bana oyunu yani. Ve ben onun derslerine baktığımda, kitaplarına, işte slaytlarına vesaire baktığımda şu an benim ilgimi çekmiyor. Ve gerçekten elektrik elektronik stresli bir bölüm oldukça. Bizim bölüm de çok stresli. Ama onlarda ayrı bir stres şeyi var. YKS gibi hissettiriyor bana biraz. Mesela ben zaten stres yönetimi kötü olan bir insan olarak şu anda o bölümü okumuyor olmak benim için aslında hayatın bir ödülü. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Yani Hacettepe Kimya Mühendisliği aslında benim için en hayırlısıymış gerçekten. Anneler derler ya en hayırlısı neyse o olsun diye. Gerçekten öyleymiş. Ama ben şunu düşünseydim. Hayır, 50 bininci oldum. Ben elektrik elektronik istiyordum. Mezuna kalacağım deseydim. Ben bir son hazırlık okuduğum sene YKS çalışacaktım. Ve hani belki daha iyi yapardım, daha kötü yapardım. Daha iyi yapsaydım elektrik elektronik yazardım, giderdim.
Ama çok çok büyük bir ihtimalle de o bölümde mutlu olmayacağımı görecektim. Yani demek istediğim, kafanızda oluşturduğunuz bölümler, kafanızda oluşturduğunuz o cümleleri tekrar tekrar düşünün. Dediklerim üzerinden bir daha düşünün. Yani ben bu cümleyi neden kuruyorum? Ben hukuk istiyorum cümlesini neden kuruyorum? Her şey iş mi? Para mı? Hani sizce her bilgisayar mühendisi milyoner mi? Mesela hiç milyoner jeoloji mühendisi yok mu da jeoloji mühendisliğine burun kıvırıyoruz? Ben bunu anlamıyorum ve asla da anlamayacağım. Asla anlayabileceğimi düşünmüyorum. Umarım anlatabilmişimdir hislerimi. YKS konusu böyleydi. Yani ben size genel resmi vermeye çalıştım. Çünkü bana bu genel resmi kimse söylemedi. Hani bu size anlattıklarımı bana hissettirebilen ve anlatabilen olmadı açıkçası. Herkes benim dediğim kalıplarla hareket ediyordu ve ben de o kalıplarla hareket ettim. Ve bunun bana zararını gördüm. Bu yüzden umarım siz bunu yapmazsınız. Ve de şu olarak şunu söyleyeceğim. Gerçekten psikolojik olarak zorlanıyorsanız bu YKS sürecinde benim gibi sürekli ağlama krizine giriyor olabilirsiniz. Çok panik hissediyor olabilirsiniz. Sınavda elleriniz ayaklarınız titriyor olabilir. Gerçekten yardım alın. Yardım almaktan çekinmeyin. Çünkü bu sizin, yani o yaşlar, 17-18 yaşları aynı zamanda bizim kişiliğimizi oluşturmaya başladığımızda yaşlar. O stresi kişiliğinize yerleştirmeyin. O lisede genel anlamda stresli bir insansanız veya YKS'de stresli bir insansanız çözmeye çalışın. Başkalarından yardım alın. Arkadaşlarınızla sohbet edin. Ailenizle sohbet edebiliyorsanız edin. Bunları yapamıyorsanız veya bunlar size iyi gelmiyorsa mutlaka uzman birinden yardım alın. Bunu aşırı derecede öneriyorum. Çünkü kişiliğinize bu stres yerleşmesin. Mesela ben YKS'de çok stres yaptım. YKS sürecinde çok stresliydim. Ve benim bir tık daha rahat bir kişiliğe geçiş yapmam <laughs> yani çok zor oldu. Hani bayağı bir dayak yiye yiye oldu diyebilirim. Hani her şeyi kafaya takmaya başlamıştım YKS'den de sonra. Çünkü beyin buna alıştı. Her şeyin çok önemli olduğunu düşünmeye alıştı. Ama aslında her şeyin bu kadar önemli olmadığını hani hem biraz dayak yiye yiye hem kendimi geliştirerek hem psikolojik kitaplar okuyarak öğrendim. Olabildiğince rahat bir kişiliğe bürünmeye çalışıyorum şu anda da. Siz de kendinizi bu kadar yıpratmayın. Hani başarı sizi tanımlamasın. YKS'deki netleriniz sizi tanımlamıyor. Emin olabilirsiniz. Üniversiteye geldiğinizde de bunu göreceksiniz.
Ve bence, ben daha görmedim ama bence hepimiz birlikte özellikle meslek hayatımıza geçtiğimizde bunu gerçekten göreceğiz. A Üniversitesi'nin A bölümünü okumanın değil, belki de Z'nin F'sini okumak sizi çok iyi hissettirecek ve belki de meslek hayatınız boyunca iyi hissedeceksiniz. Umarım demek istediklerimi güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Kim olduğunuzu bilmiyorum ama çok değerli olduğunuzu biliyorum. Çünkü her insan değerlidir. İçinde iyilik barındıran herkes mutlu olmayı hak ediyor. Bu yüzden içinizde iyilik varsa <laughs> lütfen kendinizi üzmeyin. Kendinize iyi davranın. Nasıl kendi kızınıza ve oğlunuza en iyi bölümü kazanmalısın baskısı oluşturmayacaksanız kendinize de bu baskıyı oluşturmayın. Kendinizi sanki kızınız veya oğlunuzmuş gibi kendinize yaklaşmayı deneyin biraz. Bu iyi bir cümle.